Hocam Dirit ikinci Peker olur mu diyor. Dirit'ten her şey olabilir e, Noyan. Öyle söyleyeyim. İlk sorduğunda da e, ben bu şekilde yorum yapmışım Atıl'la. Yani e, Dirit'le alakalı her şey olabilir. Uzaya da gidebilir, yerin dibine de girebilir. Ama bilginiz olsun, risk ölçünüzü mutlak surette e, orada e, ayarlamanız gerekmektedir. E, hemen akabinde Ahmet Bey'in de T L Y'sine de e, cevap vermiş olalım yani, tamam mı? T L yani bu P Y R, bu T L Y yani böyle uzaya giden, anlatabildim mi? Fonlarla alakalı yapmış, yapmanız gereken nokta şu, bakın bunu herkes anlatmıyor işte. Benim de zaten e, bizim farkımız burada. Şimdi Temmuz yedisinde hadi gelin ben bir şey yapalım, bir kıyas yapalım şimdi. Herkes hani bunu söylüyor ya ama kimse bunu söylemiyor. Bakın benim zaten e, üzüldüğüm nokta yani çok herkesin sözüne inanmayın. Son kendi e, kanalımda da Fatih Bey'le yaptığım webinarda da bunu söyledim. Yani yanlış şu arkadaşlar, bakın T L Y fonu geldiğinden beri Tefas'a yüzde doksan dokuz nokta kırk sekizlik bir getiriye sahip. Bakın yanlış duymadınız. Bakın bir daha söylüyorum. Ee, yedi Temmuz'dan itibaren aldım. yedi Temmuz'dan on sekiz sıfır sekiz tarihine kadar T L Y fonunun getirisi yüzde yüz. bir milyon koyan arkadaşın parası iki milyon oldu. ikinin dört oldu. Şimdi bakın yüzde yüz getiriler sağladı. Şimdi ben size ne diyorum? Olay şu. Siz şimdi bu fonda e, bir stop olayına gireceksiniz. Ama stop olayını öyle gidip de kademeye koyamıyorsunuz hisse senetleri gibi. İz süren stop gibi kendi kafanızda da hep bakacaksınız. Ben yüzde yüz kârda mıyım? Ne kadarını feda ederim? yüzde yirmisini, yüzde yirmi beşini ben feda edebilirim. Sen mesela yüzde onunu feda edersin. Ona göre bir hareket yap. Bir de bu hareketi yaptıktan sonra da şunu dile getir. Öncü şirket kim? Mesela V S N M'de ya da D S T K F. Hani örnek veriyorum ya, sakın hocam V S N M çıkmadı falan demeyin. Bu hisse senetleriyle alakalı taban olayı olmadıktan sonra da niye korkuyorsun fondan? Niye korkuyorsun? Zaten fon onu kapatıyor. Bakın bir önceki yayınımda da dile getirdim. Bakın yine söylüyorum. E, fon zaten kendini kapatabiliyor. Ona yani düzeltebiliyor. Niye? Çünkü aşağıdaki hissesini yukarı doğru çekiyorlar. Bunu fon çekiyor demiyorum. Ha. Alımlar oluyor. Artı oluyor orası. E, eksidekini kurtarıyor. O zaman dengeleniyor. Olay dengeleniyor. Yani şimdi bunu sakın unutmamak gerekiyor. Nacizane serbest fonlarda, özellikle de tek hisse tutan fonlarda ya da öncü ağırlıklarında yüklü olarak öncü hisselerine ağırlık veren fonlarda taban ya da tavan zincirini görmeden hareket yapmayın. Yapmayın. Bu benim kendi kanaatim ama yatırım tavsiyesi içermemektir. Bakın aman ha, benim başımı derde sokmayın, tamam mı? Hani burada bunu söylediğini şurada kesinlikle kendi yorumunu, kendi analizini yapacaksın. Benimkileri de içine kat. Uzmanların da e, görüşlerini kat.
Fırına ver, oradan çıkanı da yiyeceğiz. Tamam mı? Yani hep bunu dile getiriyorum. Yani maksat işte T L Y şuradaydı, burada oldu, fondan bu kadar para çıkışı var. O oldu, bu oldu. E ne oldu? Temmuz yediden beri getirisi yüzde yüz. E senin bir yılda büyük dediğin fonlar ne oldu? Yüzde onlarda kaldı. Hiç utanmadılar bir de. Onlarda utanma da yok yani, biliyorsunuz yani. Tamam mı? Nacizane teşbihte hata olmasın. E ne oldu? Hiçbir şey getirmediler. Getiren fon var mı arkadaşlar? Hadi bir bakalım. Yani lütfen. Onun için e, getirilerinizi korumaya çalışın. Sağda, solda, sosyal medyada o onu yazmış, bu bunu yazmış. Ya ben hisse senetleriyle alakalı size neler anlatırım neler. Anlatabildim. Ne spekülasyonlar döndürüyorlar. Sizin elinizdeki malları almak için, sizin elinizdeki malları zarara satmak için. Niye? Çünkü yatırımcı teknik analiz bilmiyor, takas analizi bilmiyor, temel analiz bilmiyor. Zannediyor ki kurum satıyor. Kurum oradan satıyor, değerinden alıyor. Ama sen bilmiyorsun ki. E fonlarda da böyle. Ya fonlarda da böyle çok büyük şey değil ki. Fonu oluşturan şey hisse senedi. Hisse senedinde ne oluyorsa fonda da onu görüyorsun. Yani neyse. Burayı da bu şekilde geçmiş olalım.